Sayın Belediye Başkanım, tabii ben tüm değerli konuklarım diyorum ama spor adamı olduğum için değerli spor kulübünün yöneticileri ve başkanları diyorum. Değerli basın, ben de hepinizi bu güzel, bu sıcak ortamda saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ve Sarıyer'lik Sayın Belediye Başkanım da söyledi, çok önemli. Ben de acizane daha önceki görevlerimde 9 sene, 10 sene gibi bu güzel kulübün, güzide kulübün yöneticiliğini yapma fırsatı elde ettim. Bu şerefi tattım. 13 sene gibi birinci ligde oynamış, Türkiye liglerine damgasını vurmuş ve tüm Türkiye'nin bildiği, tanıdığı sporculara sahip önemli, çok önemli bir spor kulübü. Hatta ben kıymetli dostum Engin Seva İnşaat'ın sahibi Engin Keçeli yönetime girecekti. Onu razı etmeye çalışıyorduk. Sayın Alişan Başkanım, onu ikna etmek için Alişan Başkanım'dan rica etmiştik. Dedi ki 3 büyükler, 4 büyüklerden sonra Türkiye'de yöneticilik yapacaksan Sarıyer Kulübü'nde yapman gerekir dedi. O lafı hiç unutmuyorum. İnşallah biz Sarıyer'in çocuğu olarak, hasbelkader görevler yapmış bir insan olarak bugün bu noktalardayız. Sarıyer'in emrindeyiz ve Sarıyer'i o güzel resimdeki yerinde görmek istiyoruz. Elimizden geleni de yapacağımızı ifade etmek istiyorum. Benim de başkanımıza ve yönetime bir sözüm var. Sayın Bakanımızın da selamlarını ilettim. Bir görüşme yaptım. Sarıyer Spor Kulübü sahasının kiralanması ile ilgili zannediyorum ilk etapta Sayın Genel Müdürümüz Mehmet Baykan'ın imzasıyla bir kiralama yapacağımız, bir sorun yoksa yapacağımız mesajını da bu gecenin bir nişanesi olarak sizlerle bölüşmek istiyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
Ayrılmıyorsunuz başkanım. Evet, Ali Düşmez Bey'in formasını vermek üzere kulübümüzün yönetim kurulu üyesi, Sarıyer Belediye Meclis Üyesi ve İstanbul Büyükşehir Belediye Meclis Üyemiz Sayın Gökhan Zeybek.
Hangi numarayı verecek?
Buyurun.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Sarıyer'in bir numarası olsaydı onu tercih ederdim. Evet başkanım.
Değerli davetler.